Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir mısır ekmeği tarifim var. İçeriği oldukça zengin ve besleyici bir ekmek. Yapımı da aşırı derecede pratik. Gluten alerjiniz varsa bu ekmeği rahatlıkla yapıp tüketebilirsiniz. Ramazan-ı Şerif ayında her gün yaptım diyebilirim bu ekmeği. Ev halkı gerçekten çok çok sevdi. Şimdi buyurun hep birlikte nasıl hazırlamışım yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 2 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine 250 mililitre bardak ölçüsüyle 1 su bardağı oda ısısında süt ilave ediyorum. Yarım çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı ekliyorum. Yeteri kadar tuz, 1,5 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 paket dolusu kabartma tozunu ilave edip güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra artık mısır unu ilavesine geçeceğiz. Öncelikle bu malzemenin homojen bir kıvam alana kadar karıştırılması önemli. Mısır unumuzu yavaş yavaş ilave etmeye başlıyoruz. Herhangi bir ölçüsü yok. Şimdi videonun devamında hamurun kıvamını göreceksiniz. O kıvama gelene kadar mısır unu ilave etmeye devam edelim. Un miktarı vermiyorum. Kullanmış olduğunuz yumurtaların büyüklüğüne göre bile un miktarı değişebilecektir. Kıvamını zaten videonun devamında göreceksiniz. Mısır ununu ekledikçe güzel bir şekilde karıştırmaya devam edelim. Topaklıklar kalmasın içinde. Hamurumuz hala cıvık un istiyor. Yavaş yavaş mısır unu ilavesine devam ediyoruz. Hamurumuz belli bir kıvama geldikten sonra mısır ununu artık kontrollü ekleyelim lütfen. Hamurumuzun kıvamı artık tamam. Tel çırpıcıyı çıkardım. Bir spatula yardımıyla hamurumu toparlıyorum. Ne çok aşırı derecede cıvık ne de aşırı derecede sert bir hamur olacak. Kıvamı budur. Şimdi bir yanmaz yapışmaz tava içerisine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyoruz ve tavanın her tarafını güzelce yağlıyoruz. Yağladığımız tavanın içerisine susam ve çörek otunu karıştırdım. Bir miktar taban kısmına serpiştiriyoruz. Yağladığımız susam çörek otu serptiğimiz tavanın içerisine hazırlamış olduğumuz hamuru ilave ediyoruz. Hamuru tavanın her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Düzgün bir zemin elde edelim.
Aynı şekilde susam ve çörek otundan hamurumuzun üst kısmına da bolca serpiştiriyoruz. Artık mısır ekmeğimiz pişmeye hazır. Mısır ekmeğimizi pişirirken en önemli püf noktalarından bir tanesi aşırı derecede harlı ateşte değil de böyle ocağınızın küçük boylarından bir tanesinde kısık ateşte pişirmenizi öneririm. Çok harlı ateşte yaparsanız ekmeğiniz çok güzel kabarmayıp alt kısmı hızla yanacaktır. Kısık ateşte pişirmek önemli. Ağzına bir kapak kapattıktan sonra kısık ateşte hızlı bir şekilde pişecektir. Gördüğünüz gibi hamurumuz iki katına çıktı. Çok güzel bir şekilde kabardı. Mis gibi de bir koku yayıldı eve. Gerçekten çok lezzetli bir ekmek oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Mısır ekmeğimizi çevirmeden evvel yüzey kısmına elinizle dokunduğunuz zaman elinize hamur yapışmıyorsa artık ters çevirebilirsiniz demektir. Parmağınızı dokunduğunuz zaman hamur yapışıyorsa bir miktar daha pişirin kısık ateşte. Bakın artık elime hiçbir şekilde hamur bulaşmıyor. Üst kısmı tamamen kurumuş, olgunlaşmış. Şimdi artık hamurumu ters çevirebilirim. Bir düz kapak yardımıyla veya servis tabağı yardımıyla hamuru ters çevirebilirsiniz. Tavanızı tekrar yağlamanız gerekiyor diğer yüzeyinin daha güzel ve çıtır kızarması için. Tavama bir miktar yağ aldım ve şimdi çevirmiş olduğum mısır ekmeğimi tavanın içerisine aktarıyorum. Aynı şekilde ekmeğimizin bu kısmını da kısık ateşte yavaş yavaş usul usul pişirmemiz gerekiyor. Artık mısır ekmeğimiz pişti. O kadar güzel bir koku yayıldı ki mutfağa anlatamam. Şöyle hafif yan tarafından kaldırarak ekmeğinizin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Bakın diğer yüzeyi de çok güzel bir şekilde kızarmış. Artık servis tabağına alabilirim ekmeğimi. Aceleniz yoksa soğuduktan sonra dilimlemenizi tavsiye ederim. Ama ben sizlerle iç dokusunu da paylaşmak adına sıcak sıcak dilimlemek zorunda kaldım. Çok lezzetli, bir o kadar da pratik bir mısır ekmeği tarifi bu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Gluten alerjiniz varsa da gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz bu ekmeği.
Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yorumlar bölümüne beni hangi şehirlerden takip ettiğinizi, kanalımda hangi tarifleri görmek istediğinizi de yazarsanız çok mutlu olurum. Hemen sizlerle ekmeğimin iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Yepyeni tariflerde, yepyeni lezzetlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.